Herkese günaydın. Bu videoyu saat altıda çekiyoruz. E, hava karanlık, ışıklarda yanıyor. Epstein belgeleri biraz gündemi gölgeledi. E, o gölgede kalan gündemin ana başlıklarını paylaşmak istedim. Aslında böyle bir formatla da ilerleyebiliriz. Ama tabii ki daha yoğun kulis bilgilerini her akşam saat yirmi birde canlı yayınlarımızda sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bakalım neler vardı o başlıklarda. Hemen Ekrem İmamoğlu'ndan başlıyoruz. Cumhurbaşkanlığı aday ofisinde e, sosyal medya hesabından bir video paylaştı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında enflasyonla mücadelesinde nasıl da başarısız olduğunu anlattı Ekrem İmamoğlu. Freni patlamış kamyon gibisiniz, sekiz yıldır enflasyonu durduramıyorsunuz sözleriyle yüklendi ve çırpındıkça batıyorsunuz, millete zarar vermekten vazgeçin çağrısında bulundu Ekrem İmamoğlu. Milletimizin derdi geçim, hiç gecikmeden hemen seçim dedi. C H P e, seçim istemeyi sürdürüyor, el yükseltiyor iktidar karşısında ve bu konuda da e, psikolojiyi önde götürüyor, tutuyor elinde diyebilirim. İkinci bir haber, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek ve e, Özgür Özel ve C H P'li Grup Başkan Vekili Murat Emir hakkında Akın Gürlek dava açmıştı. Bana iftirada bulunuyorlar, hakaret ediyorlar diye. Özgür Özel'le Murat Emir yüz ellişer bin lira e, tazminata mahkum edildi. Ödeyecekler Akın Gürlek'e. Murat Emir de e, demokrasiye operasyon çekiliyor tepkisinde bulundu. Şimdi e, uyuşturucu soruşturması dosyası, o dosya hiç kapanmayacak görünüyor. Yeni bir haber, ünlülere uyuşturucu ve fuhuş soruşturması kapsamında sosyal medya ünlüsü Arya Bektaş gözaltına alındı. Gözaltına alınan bir başka isim Survivor yarışmacısı Barış Murat Yağcı oldu. Onun hakkında gözaltı kararı vardı. Türkiye'ye dönüşünde hemen havalimanında gözaltına alındı. Survivor'dan diskalifiye edildi mi? Bu konuda Acun Ilıcalı'dan bir açıklama gelmedi. Ve bir başka isim, bir başka soruşturma, e, yasa dışı bahis soruşturması. E, bu soruşturma kapsamında yasa dışı bahis baronu olarak bilinen Veysel Şahin'in tüm mal varlığına el konulmuştu. Şimdi onun sağ kolu Şeref Yazıcı'nın da tüm mal varlığına el konuldu.
Meclisten bir haber, artık geri sayım, sosyal medya düzenlemesi Meclis Başkanlığı'na yasa teklifi olarak AK Parti tarafından sunulacak. Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş artık bütün düzenlemenin üstündeki çalışmaların bittiğini söyledi. on beş yaş altı çocuklara sosyal medya yasak olacak. Aynı zamanda çevrim içi oyun platformlarına da yeni sorumluluklar, yükümlülükler getiriyor bu düzenleme. Peki sansür mü değil mi derseniz orada kafalar çok karışık, tartışmalar da büyüyecek görünüyor. Bir başka haber, Ankara'nın çok yakından takip ettiği Suriye'deki gelişmeler. Otuz Ocak'ta ateşkes imzalanmıştı. Entegrasyonu da kapsıyordu bu anlaşma S D G ile Suriye hükümeti arasında. İşte bu anlaşma kapsamında Suriye İçişleri Bakanlığı'na bağlı güvenlik güçleri Haseke ve Kobani kentlerine ki girdi. Bir konvoy halinde iki yüz elli civarında personelin bulunduğu yirmiden fazla araçlı konvoy e, kente, kentlere girdi. S D G güçleri tarafından da karşılandı. E, konvoyun girişiyle birlikte Esad rejiminin iki bin on ikide çekildiği Haseke'de on dört yıl aradan sonra ilk kez merkezi hükümete ait, ait güçler bulunmuş oldu. Ankara'da da terörsüz Türkiye süreci hızlanıyor mu derseniz bu soru var. Evet, hızlanıyor diyor. İktidar yetkilileri meclisteki Milli Kardeşlik Dayanışma ve Demokrasi Komisyonu'nun koordinatör grup başkan vekilleri çarşamba günü bir araya gelecekler. Artık genel bir af mı olacak yoksa e, işte silah bırakanları kapsayan, onların eve dönüşünü öngören bir yasal düzenleme mi olacak tartışması son bulacak. Aslında sonuç net. Önce e, yasal düzenleme bu e, silah bırakanlar için olacak. Yani bir süreç yasasıyla karşılaşacağız önümüzdeki süreçte. E, akşam yine saat yirmi birde görüşelim. Lütfen yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın diyorum. Unutmayın diyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.